Adalet ve Kalkınma Partisi Milletvekili Mustafa Açıkgöz, İl Genel Meclis Başkanı Gürbüz Dinç, İl Koordinatörü Gökhan Doğru, İlçe Başkanı Hakan Demir, İGM üyeleri Şenol Kendir, Zafer Çiftçi, merkez ve köy muhtarlarının katılımıyla gerçekleştirilen istişare toplantısının ardından esnaflar ve köyler ziyaret edildi. Gelişen ve güzelleşen Derinkuyu'ya TOKİ tarafından 126 konut ve 3 iş yeri inşaatı devam ediyor. Millet Bahçesi, İller Bankası tarafından %50'si hibe destekli içme suyu şebekesi ve arıtma tesisi inşaatı başlıyor. Nakliyeciler sitesi tır ve kamyon garajı inşaatı tamamlanıyor. Taziye evi inşaatı devam ediyor. Küçük sanayi sitesi çeşitli büyüklükte toplam 59 adet dükkan inşaatı devam ediyor. Birçok branşı kapsayan spor kompleksi 2023 yılında doğalgaza kavuşulması Derinkuyu'ya hayırlı olsun denildi. Birçok projeyle ilçeyi geliştirmeye, güzelleştirmeye ve gelişen, büyüyen Derinkuyu adına hizmet etmeye çalışmaya devam ettiklerini belirten Derinkuyu Belediye Başkanı Bülent Aksoy şunları söyledi. Destekleri için başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, İl Başkanımız Sayın Ali Kemikkıran'a, Milletvekillerimiz Sayın Mustafa Açıkgöz ve Yücel Menekşe'ye, İl Genel Meclis Başkanı Gürbüz Dinç'e, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Kamil Duru'ya ve tüm emeği geçen AK kadrolarımıza şahsım ve ilçem adına teşekkür ediyorum dedi.